Çoğu kişi ferec duasını da soruyor. Bunu e, Ehl-i Sünnet'te ve Şia'da bir ferec duası varlığından bahsediyor. Doğrudur. Ferec, ışık, aydınlanma, kurtuluş manasında değerlendirmemiz gereken bir şey. Yani Bismillahirrahmanirrahim, İlahi azumel bela'u berahul. Bununla bu şekilde başlayan bir e, ve meali tabii bizim için önemli. Yani anlamı önemli. Ya Rabbim zulüm çoğaldı, haksızlık çoğaldı yani. Gizliler açığa çıkıyor, perdeler kalkıyor, ümitler yok oluyor, yeryüzü daralıyor. Gökyüzü senin mahreminde, e, merhametinden, rahmetinden mahrum kalıyor. Diyerek böyle devam eden bir ferec duası. Bu duayı okumak tabii ki hem sevap hem de e, faydalıdır. Neden faydalıdır? Bakın bu dua bir tabirdir ve tariftir. Tabirdir şu açıdan, bu, e, olayları bir türlü yorumlar. Tariftir, olayların ne olduğunu birebir net e, te, hiç tevil etmeden şeffaf bir şekilde söyler. Bakın ne diyor? Ya Rabbi diyor, ortada merhamet diye bir şey kalmadı. Ferec duasındaki bir şey bu. Yani eğer kurtuluşu bekliyorsanız, yani eğer siz gün ağarsın istiyorsanız merhametli olmanız gerekiyor. Şunu bir anlamamız gerekiyor. Yani din sevgi dinidir. Sevginin olmadığı bir din, din olamaz. O halde bize şöyle fıkhi bir soru sorulsa, İslam dininden sevgiyi çıkarırsak veya sevgi de İslam'ın şartlarından mıdır? Sevgi İslam'ın şartlarındandır, olmazsa olmaz şartlarındandır hatta. Sevgiyi İslam dininden çıkarırsanız ne kalır? Hiçbir şey kalmaz. Peki bugün Müslümanların birbirlerine karşı sevgileri o zaman so- sorgulanmalı. Doğrudur. Müslümanların birbirlerine karşı bunca sevgisiz olması, buyurun ahiretin e, yakınlığının birebir alametidir. Yani ahir zaman mı diyorsunuz? Buyurun. Müslümanların birbirlerine eğer sevgisi kalmamışsa bundan başka bir ahir zaman mı bekliyorsunuz? Aile arasındaki e, sevgi bağları kopmuşsa bundan başka bir ahir zaman mı bekliyoruz? Ferec duasının okunması, yani şafak söksün, iyilik güzellik başlasın, gün ağarsın, şu kara bahtımız bir düzelsin dediğimiz olayın bir duası var değil mi? Ferec duası. Hazreti Mehdi'nin zuhuruna bir faydası var mı? Eğer bizim her hafta okula giden öğrencilerimize İstiklal Marşı okutmamızın bir manası varsa, o öğrencinin, o çocuğun beyninde ve zihninde, algı sisteminde vatanın, vatan sevgisinin, birlik ve beraberliğin o okuduğu marşla birlikte pekiştiğini düşünüyorsak bu duanın da Hazreti Mehdi'nin zuhurunda bir etkisi olduğunu düşünmemiz gerekir. Çünkü bakınız, Hazreti Mehdi'nin zuhur olayının gerçekte en e, önemli sütunu, olmazsa olmaz ekseni bireyin kendisidir. Yani biziz. Biz Mehdevi olursak Mehdilik anlam kazanır. Yani bizim düzelmemiz gerekiyor. Düzelmemiz gereken biziz. Biz düzeldik mi düzeltmeye başlayabiliriz. Biz düzelmezsek, biz ıslah olmazsak neyi ıslah edeceğiz? Biz eğer mesela din denilen, vatan denilen, aile denilen bu değerleri korumak için özverili bir çalışmaya gönül vermeyeceksek, başkasından bunu nasıl bekleyebiliriz? Veya bu gerçeklerin, bu olayların vukuunu nasıl temenni edebiliriz? El kaldırıp Allah'a nasıl dua edebiliriz? Bizim Allah'a dua etmemiz için gerekeni yapmamız icap ediyor. Evet, tabii ki faydası var, tabii ki yararı var. Çünkü bir algı meselesidir.